Maçları izledik, hatırladık, golleri hatırladık. Tabii çok önemli, çok <coughs> heyecanlı bir karşılaşma şüphesiz. Trabzonspor, Fenerbahçe milli aranın ardından olması da ayrı bir heyecan. Çünkü takımlar nasıl dönecek merak ediyoruz açıkçası.
Şimdi e, Trabzonspor <coughs> ev sahibi Trabzonspor'la başlayalım. <clears throat> Onların e, bıraktığı nokta e, son maçta puan kaybı olmuş olmasına rağmen bence güzel bir nokta. E, düzeltiyorum, bir önceki maçta puan kaybı olmuş olmasına rağmen Kayseri deplasmanını kazandılar. <clears throat> Bence güzel bir nokta. İyi bir futbolla e, Trabzonspor yoluna devam ediyor ve işte on kişi kaldığı Konyaspor maçı da dahil olmak üzere her e, lig maçında şunu söyleyebiliriz. Kazansa da puan kaybetse de e, Trabzonspor coşkulu, dolu dolu bir futbol oynuyor. Bunda tabii e, Abdullah Avcı'nın geçmiş kariyerinden daha farklı tercihler yapmasının, ilk on bir tercihleri yapmasının etkisi büyük. E, işte tek ön libero diyebileceğimiz, tam öyle demeyelim de e, tek orta saha önünde Marek Hamšík ve Bakasetas gibi iki e, yetenekli oyun kurucu, hem golcü hem oyun kurucu oyuncuyla oynuyor olması. Bunun yanında e, Gervinho, Nwakaeme kanatları, çok hücumcu oyuncular.
Hı hı.
Yani defansif oyuncular değil bunlar. E, ve tabii Cornelius veya Djaniny, artık hangisi olursa, son maçlarda Cornelius tercih ediliyor. beş e, tane çok baba diyebileceğimiz hücumcuyla oynuyor. Hakikaten hangisinin ne zaman ne yapacağını hiç kestiremeyeceğin oyuncular bunlar.
Evet.
Bu da tabii ki doğal olarak Trabzonspor maçlarını bir e, futbol izleyicisi, her futbol izleyicisi için e, keyifli kılıyor. Trabzonspor efsaneleri biliyorsun. Yani futbolculukları zaten efsane de bir de muhabbetleri var. Onu hakikaten oturup konuşman lazım. Şimdi burada ben ne kadar anlatabilirim bilmiyorum. Fenerbahçe, bir Trabzon Fenerbahçe maçı bir bir bitti. Yanlış hatırlamıyorsam Akyaz'ın açılış maçıydı. Yani ilk maçıydı. Trabzon Fener ilk maçıydı. Ya da iki bir Trabzon kazanmış olabilir. Tam emin değilim. Maçtan sonra işte Serdar Hoca, Ali Kemal Denizci, buradan izliyorlarsa hepsine selamlar olsun. Bizi, onların bir lokali var hemen stadın altında.
Hı hı.
Orada ağırladılar. Ya
Hoca da orada şu an. <laughs>
o kadar çok, o kadar çok e, anekdot var ki aktarabileceğim. Bir tanesini söyleyeyim. E, dediler ki yani burası öyle bir şehir ki Cem Yılmaz'ın stand-up gösterisi yapmadığı tek şehir Trabzon dediler. <laughs> Ya hakikaten böyle hikayeler işte e, rahmetli e, Allah rahmet eylesin Özkan Hoca'nın işte e, futbolculara verdiği tepkiler vesaire onların döneminde hakikaten böyle tek tek kitaplaştırılmış da bu bu arada.
Ama filmlerde de çok güzel efsaneler var.
Kitabı da var.
Oflu Hoca mesela orada skeçleri, orada yaşanan şeyler baktığı zaman hakikaten büyük keyifle izlediğimiz izlerimiz var.
Tabii tabii. Yani e, çok neşeli insanlar, hepsine buradan izliyorlarsa hepsine selam olsun.
Herkese selam olsun. Maça şöyle izleyicimizin bir sorusuyla döneyim.
Bir tra...
Maçın en kilit oyuncusu kimler olur?
Diye sormuş izleyicimiz. Böyle yavaş yavaş sahanın içine sizi...
O zaman yavaş yavaş girelim o zaman. Serkan Hocaoğlu kardeşim bizi izliyormuş. Trabzon muhabiri.
Oo, o da Trabzon.
Trabzon'un yıllardır efsanesi de Trabzon emekçilerindir.
O da Fahri Trabzonlu sayılır.
Ona da selam olsun. Trabzonlu sayılır tabii. Yıllardır yani. Neredeyse otuz senedir Trabzon'u takip eder. Serkan'a da tekrar selam olsun. Ya, tartışmasız bir defa Trabzonspor'da bugün mini bir derbi oynamışlar orada. Aynı, aynı takımda olsalar da bir defa Bakasetas, Pelkas gollerini atmışlar.
Evet.
E, formda oyuncu özellikle Bakasetas şu anda bu ligin en keyif veren oyuncularından bir tanesi. Hamşik her ne olursa olsun maçın e, kader adamlarından iki tanesi olacaktır. Berat'ın milli takımdan dönüşü o üçlü muhtemelen bozulmaz gibi gözüküyor. Yabancı kontenjana göre Siopis belki girebilir ama bence yine sonradan olacaktır. E, kalecilerin maçı olacak bir defa. Biz burada e, yayına başlarken milli takımda Altay mı Uğurcan mı diye konuşurken iki takımın da kalecisi bu ligin yerli bir numarası ve iki numarası.
Evet.
Kimine göre bir, kimine göre iyi. Ben görüşümü tekrar söylüyorum. Ben Uğurcan'ı bir tık önde görüyorum. Yani kalite anlamında ikisini de çok beğeniyorum. Bunda yanlış anlaşılma olmasın ama bir tık Uğurcan önde. E, Trabzonspor adına Cornelius formda, Nwakaeme çok formda.
Hı hı.
Şimdi e, hocamızın da ifade ettiği gibi geçen senenin çok üzerinde. Biraz da kilo vermiş. Daha böyle kıvrak, daha o kanattan bindirmeleri en önemli özelliklerinden bir tanesi çizgide topu sürmesi, çizgide topu kesip orta yapması. Hamşik bunu bu sene çok iyi yapıyor. <coughs> E, çok güzel bir maç bizi bekliyor Mila'dan sonra. Fenerbahçe, Hamdi Hocam'ın da dediği gibi şimdi kadro çok değişken. Trabzonspor bu ligin en istikrarlı kadrosuyla maça çıkan takım. Avrupa'da olmaması da çok büyük bir avantaj. Sahasında oynaması ayrı bir avantaj olacak. Seyirciyle orada baskılı bir seyircisi var.
Evet.
Yani Trabzonspor'u az önce bahsettik. Volkan sen de gidiyorsun, ben de gidiyorum. Bambaşka bir şehir Trabzon. Bir futbol şehri. Yani bir Sakarya, Eskişehir, Bursa buralar tabii ki. Az önce anlattığın olaylar, o eski futbolcuların girmiş olduğu lokalde maç öncesi sohbetlerine ben de tanık oluyorum. Hepsini burada anlatamayız. Yani anlatmak da bitmez. Trabzon bambaşka bir futbol şehri. Maça birkaç gün öncesinden böyle coşkuyla hazırlanacaklardır. Maçın da oynanacağı gün saha avantajıyla Trabzonspor'un da Avrupa'da olmaması, milli oyuncuların Fenerbahçe'ye göre daha az olması şartları Trabzonspor'la yine biraz kılıyor.
Hı hı.
Ama çok zevkli, aynı zamanda da çok güzel goller izleyeceğimiz bir maç bekliyorum. İki takım adına da güzel goller olabilecek. Pelkas az önce biz yayından önce konuşurken o da Yunanistan milli takımında golünü attı.
Hı hı.
Formda moralli gelecek. Ama bireysel olarak baktığımız zaman Trabzonspor'un biraz daha böyle, bir de Mesut nerede olacak? Maçın neresinde olacak? Çok önemli çünkü Mesut haftalardır işte sakat, grip, oynayamaması.
Hı hı.
Herhalde bu maçın kilit adamı Mesut olacaktır. Tabii. Bu maçta da dinlenmiş, formda bir Mesut gelecektir. <clears throat> E, Trabzonspor adına çok net saydığım isimler. Fenerbahçe adına da Kanatlarda kim oynayacak? Mesela Pelkas milli takımdan morali geliyor, oynayacak mı? Mesut oynayacak mı? Ferdi Kadıoğlu oynarsa nerede oynayacak? Muhammed e, herhalde olmaz bu maçta.
Muhammed bu maç olmaz.
Büyük ihtimalle olmaz. Çünkü genç bir oyuncu, belki maçın gidişatına göre hoca atabilir.
Hı hı.
Vitor Pereira ne yapacak?
Evet.
Çok merak ediyorum. Çünkü Vitor Pereira hepimiz merak ediyoruz. Her maçta bir şey yapıyor. Her maçta değişik bir şeyler yapıyor. Bu karşılaşmada da mutlaka maçın milli takımdan dönen oyuncularla beraber çalışmasını yaptığı anda biraz daha bu maça Hamdi Hocam'ın da dediği gibi daha net bir şeyler konuşabiliriz.
Hı hı.
Ama keyifli bir maç bizi bekliyor.
Trabzonspor cephesinden baktığımda en kilit adam bence ee, Berat. Tuhaf gelecek şimdi belki bizi.
Maçın en kilit adamı Berat mı diyorsun?
Bence Berat. Onun performansı direkt Trabzonspor açısından e, belirleyici olacak.
Hamşik.
Neden? Az önce anlattığım sebepten. Mesela Hamdi Hoca'ya o soruyu bilerek sordum. E, acaba değiştirecek mi?
Hı hı.
Öndeki beşli tamam çok ürkütücü Fenerbahçe açısından. Ürkütücü, Trabzonspor açısından çok güven verici bir beşli. Her an her, hepsi gol atabilecek oyuncular. Her an hepsi pozisyon üretebilecek oyuncular. İşte bir final pasıyla, bir çalımla, bir e, uzaktan şutla kilidi açabilecek oyuncular.
Evet.
Ama bununla birlikte Hamdi Hoca'nın cümlelerinin arasında da var. Trabzonspor topu geri alması, e, topu geri almayı çok hızlı başarabilen bir takım değil. İşte bence burada Fenerbahçe'nin en büyük avantajı o. O yüzden diyorum Berat o topu en hızlı şekilde almaya e, yakın oyuncu.
Hı hı.
O yüzden Berat'ın performansı bence çok belirleyici olacak. Şimdi e, Fenerbahçe cephesine gelecek olursak bazı sıkıntılar var. Nedir o sıkıntılar? Onları istersen tek tek paylaşayım.
Tabii.
Birincisi Valencia'nın Ekvador'la Kolombiya deplasmanı, Fenerbahçe ile Trabzon deplasmanı.
Hı hı.
İki maçın değil.
Maç da bu akşam yanılmıyorsam değil mi? Değil mi? Ekvator maçı bugün değil mi?
İki maçın iki maçın başlangıç saatleri arasında altmış yedi saat fark var.
Hı.
Şimdi Kolombiya'dan direkt mi uçacak? Ekvator'a geri mi dönecek? Ekvator'dan nasıl gelecek? Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yarısı başlıyor maç.
Ha, daha varmış maçı.
Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yarısı başlıyor. Yani Cuma saat bizim saatimize göre ikide maçtan çıkmış olacak Valencia. Sabaha karşı ikide. Uçağa yani bildiğim kadarıyla aktarmalı, yani direkt gelemiyorsun. Ee, uçağa binecek veya uyuyacak adam maçtan sonra. Ee, ertesi gün binecek. Ertesi gün <clears throat> Fenerbahçe e, cumartesi öğleden sonra Trabzon'a hareket edecek. O kafileye yetişebilecek mi? Veya sonradan kendisi ayrı bir uçakla mı gelecek?
En son Muslera'nın böyle bir durumu olmuştu.
Benzer bir durum olmuştu.
Yine Trabzon deplasmanıydı.
Muslera buna alışkın ama. Trabzon Gençler Birliği deplasmanı var daha önceki yıllarda.
Yok yani yakın zamanda oldu diye.
Ha, yakın zamanda Trabzon'da.
Yakın zamanda Valencia'nın da oldu. Valencia'da e, Sivas maçında yanlış hatırlamıyorsam oynamadı. E, milli takımdan e, geç geldiği ve yorgun olduğu için. E, hem de Hamdi Hoca'nın sorusuna da yanıt olarak söyleyeyim. Valencia'nın böyle bir durumu var.
Hı hı.
Hani olacak mı olmayacak mı?
Çok yüksek ihtimal ilk on bir başlamaz. Kafilede olur muhtemelen, yetiştirirler ama hı hı. çok yüksek ihtimal ilk on bir başlamayacak gibi duruyor.